Neval Kavcar, saldırı sıradan değil, gözdağı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin genel merkeze giriş yaptığı sırada bir kişinin aracıyla binaya yönelmesi, korumaların engellemeye çalışması ve aracın Orhun anıtlarına çarparak durması gibi basına yansıyan haberler üzerinden gidiyorum şu anda. on yedi yaşından beri içinde bulunduğum harekete yapılan çeşitli saldırılar gördük. beş bin ülküdaşımız şehit edildi, çoğu hapislerde çürüdü, işini gücünü kaybetti. Türk milliyetçiliğini süfli hesapları için tehdit gören iç dış mihrakların saldırı merkezinde olduk hep. Şimdi de öyle. Gerek on iki Haziran iki bin on bir seçimindeki kaset saldırısı, gerek dört Kasım iki bin on ikideki kurultayda M H P'yi rayından saptırıp Y M H P yapma girişimi. Konya'daki Türkçe mitingi öncesi yapılan güya silahsız bu saldırı basit ve sıradan değil. Öyle gösterecekler. Çünkü amacına ulaşmadı. M H P'nin siyasi tarihi boyunca son dönemde yapılanlarsa genel başkanının değişip M H P'nin kontrol altına alınmasıyla ilgili. Benzeri C H P'de yaşandı. Şu anda Y C H P kulvarında Türkiye'nin ilk partisi. Küreselleşmeci TESEV'i kuran Kılıçdaroğlu'yla nereye yürüyeceği Öcalan açılımına verdiği krediyle belli oldu. Aynısı M H P için denendi. Hedef Devlet Bahçeli'nin genel başkanlığı bırakmasıydı. on iki Haziran iki bin on bir genel seçimi öncesi yapılan kaset saldırısının iki amacından biri M H P'nin meclis dışında kalması, diğeri ise meclis dışında kalan partinin genel başkanının istifa etmesiydi. Türkiye'de siyasetin dizayn edilmesi, emperyal gücün kontrolüne girip Türk milletini uyuşturma faaliyeti stratejisi M H P kapısından döndü. Bu konuda son deneme dört Kasım kurultayında yapıldı. Tutmadı. Mensuplarını itibarsızlaştırma saldırısı seçim öncesi bizzat Türk milletince berhava edildi. M H P'ye sahip çıktılar. Şeytanın aklına gelmeyen planlarıyla ülkücüleri itibarsızlaştırma dahil bir dizi engelleme faaliyeti içinde olduklarını sezebiliyoruz. A K P'nin Kürt açılımı, P K K ile müzakere, Amerikan yanlısı dış politika, P K K talebiyle yeni anayasa faaliyetlerinin yanlışlığını dile getiren Devlet Bahçeli liderliğindeki M H P hedefte. Meczup diye önemsizleştirilmeye çalışılan saldırıya o gözle bakılmalı. M H P liderinin parti binasına girdiği anda sahte plakalı bir araçla genel merkeze saldırıyı meczup yapamaz. Velev ki o kişiye bundan sonra akli dengesi yerinde değil raporu verilsin ki aklı başında olmayan bir insan niye M H P binasını seçsin? Nereden bakarsanız bakın organizasyon gibi duruyor.